Herkese merhaba, ben Onur Yucelis. Bugün size Akbük'te 12 dönüm arsa içerisinde toplamda 15 adet blok 90 daireden oluşan çok güzel bir siteye konuk olduk. Size tanıtacağımız daire hemen arkamızda bahçe katı. Sitemiz gerçekten çok güzel. Havuzumuz mevcut. Çocuklar için şöyle gördüğünüz gibi hemen önümüzde bir çocuk oyun parkımız, futbol ve basketbol sahamız ve denize 800 metre mesafede. Ev 2+1 bahçe katı, 60 metre brüt, 57 metrekare net kullanım alanına sahip. Fiyatımız 4 milyon 950 bin Türk lirasından da cüzi pazarlıkta. Binamızın, hani sitemizin komple yaşı da 2 yaşında. Dediğim gibi güzel bir site, iyi bir konumda, her yere yürüme mesafesinde, araç otoparklarımız mevcut. Hemen şöyle gel istersen. Evimiz de bu arada kuzeydoğu cepheli. Doğu tarafımıza şöyle baktığınız zaman Akbük'ümüzün eşsiz ormanlarını göreceksiniz. Kısmi bir deniz manzaramız var. Kurumsal marketler yakında. Akbük'ün salıdan salıya kurulan semt pazarı da hemen dibimizde. Siz evinizde istirahat ederken çocuklarınız burada gönül rahatlığıyla koşturur, işte kayar, salıncağa biner, akabinde top oynar, havuz alanına girer. Görüntüleri de dronlarda, drone çekimlerini yapıp hepsine ekleyeceğiz. Bahçe peyzaj alanları olsun, bakımları olsun. Gerçekten çok güzel. Yani yaz kış geldiğiniz zaman işte böyle fevkinin fevkaladesinde bakımlı. Bakın mesela limon çamları ne kadar çok güzel olmuş. Alt tarafına hemen taş çakıl taşları koymuşlar. Yürüyüş yollarımız bunlar Bodrum taşı, Bodrum'dan geldi. Kayrak taş ve arkanıza baktığınız zaman da güzel bir kısmi de olsa deniz manzaramız mevcut. Aile sitesi, yaz kış oturuma müsait, yazında kışında oturan burada misafirlerimiz var. Kat mülkiyeti alınmış, iskanımız mevcut, havuzuna kadar usta işlenmiş, herhangi bir sıkıntısı da bulunmamakta. Yavaş yavaş daire alanımıza geçelim. Dediğim gibi 12 dönüm arsa içerisindeyiz. 15 tane bloğumuz, 90 tane dairemiz burada mevcut. 2+1 ve 3+1'lerden oluşmakta. Benim size tanıtacağım daire hemen burası. 2+1 bahçe katı. Fiyatı 4 milyon 950 bin Türk lirasından da cüzi pazarlıklı. Şöyle içeri doğru yavaş yavaş girelim. Genel giriş kapımız hemen arka tarafta. Binalarımızda kullanılan malzeme gerçekten çok kaliteli. Hani mantolaması olsun, sıvası olsun, her şey güzel detaylara düşülmüş, yapılmış. Duvarlarımız böyle gördüğünüz gibi güzel taş işçili. İleride isterseniz hani yönetimle konuşulur. Şurası hani ortak bir yürüyüş alanı ama belki bir kapı size buraya müsaade ederler. Onun tabii şeyini veremeyiz. Bahçe kullanım alanlarımız burası. Şurada gördüğünüz alan gördüğünüz gibi bize tahsis edilmiş. İleride buranın mesela komşular yapmış hemen çimini vesaire, onları da yapabilirsiniz. Arka tarafta öyle hakeza. Yani güzel bir site, her yere yürüme mesafesinde, artı bahçe katı. Yani ben düz ayak ev arıyorum ama bulamıyorum diyenler için gerçekten biliyorsunuz bahçe katı daireler satışa sunuluyor. Satışa sunulduktan itibaren de kısa zamanda satılıyor. Gel bakalım yavaş yavaş geçelim. Burada ufak bir veranda kullanım alanımız mevcut. Hani burayı cam balkonla kapatan da var. Bu şekilde kullanan da var ama arzu ederseniz ileride şu kalebodurun seramiğin devamını şu hizaya kadar getirir. Şuradaki veranda alanınızda daha geniş bir hal teşkil ettirebilirsiniz. İçeri doğru girelim.
Binamızdan bu arada kiracı çıktı. Ev peyderpey kullanıldı. Sadece bir boya masrafımız var. Yapanlar var. Burada elektrikli panjur yapabilirsiniz. Onları tekrardan tabii yönetime sormak lazım ki yapmışlardı ama gene sitelerde biliyorsunuz bütün alanlar müşterek olduğu için yönetime sorulmadan hiçbir şey yapılmıyor. Akabinde sinekliklerimiz mevcut. Antrasit renk tonlarında burada PVC'lerimiz de var. Ev dediğim gibi kuzeydoğu cepheli. Hani hem yakın zamanda güneş alıyor, akabinde serinde kalıyor. Yerlerimiz laminat AGT marka olarak yapılmış. Mutfak dolaplarımız da aynı şekilde hakeza AGT olarak yapılmış. Yani bunlar sunta malzeme değil, hepsi MDF kaliteli malzeme. Çimstone bir tezgahımız, davlumbazın, elektrikli ocağın, fırının geleceği alan burası. Bulaşık makinemiz için buraya düşünmüşler. Buzdolabının geleceği alan da hemen bu kısımda konumlandırılmış. TV ünitesi buraya düşünmüş. Hemen şöyle iki taraftan da bir cam detayımız var. Bir tanesi şöyle sürgülü, evin güzel ışık alabilmesi için. Hatta ben şuradan baktığım zaman bile kısmi de olsa bir deniz manzaramız var. Tabii siz geldiğiniz zaman çıplak gözle daha net bir şekilde göreceksiniz. Bahçeye açılan sürgülü kapımız dedik mevcut. Evin içerisine iki tane çekyat, ortaya küçük bir masa, hani ufak komodin falan girebilecek bir konumda. Dediğim gibi 57 metrekare net kullanım alanımız da mevcut ve kullanılan malzeme gerçekten çok güzel. Tavan yüksekliğimiz gayet iyi. Şurada avize gelecek bir alanımız var. Spot tarafını şöyle görüyorsunuz, led havuzlar dönülmüş, artı spot aydınlatmalarımız yapılmış. Sadece yapacağımız burada bir tek masraf, o da boya. Klimanın geleceği alan burası, o zaten sökülmüş. Hani ileride müteahhitimiz düşünmüş bir soba kurmak isterseniz de şurada soba bacamız da mevcut. Alan gerçekten yeterli, ferah bir seviyede. Arka tarafa yavaş yavaş geçelim. Şimdi genel giriş kapımız hemen bu kısımda, dediğim gibi bahçe katı 2+1, fiyatı 4950. Genel giriş kapımız hemen burası. Şuraya baktığımız zaman özel arkadaşlar için de küçük bir rampa diye düşünmüşler. Kapılar otomatik, öyle elimizi kolumuzu sallayarak giremiyoruz. Bahçıvanımız, güvenliğimiz mevcut. Aidatımız 1000 TL, binalarda 3 katlı, yaşı 2. Güzel bir çelik kapımız var. İçeri girdiğimiz zaman şimdi evin komple her tarafı laminat olarak yapılmış. Diyeceksiniz ki vestleri nereye koyacağız? Hemen şurada bir gömme alanımız var. Sitede oturanlar genelde vestiyer alanına, şu alana bir dolap yapıyor. Ayakkabılarını, ceketlerini hemen buraya asıyor, koyuyor. Hemen içeri girdiğimiz zaman şöyle bir geniş banyo, duş, tuvalet kullanım alanımız mevcut. Duvardan duvara duşakabinimiz, bir vaz istasyonumuz, hava alabilmesi için gördüğünüz gibi gömme rezervuar. Geniş burada bir banyo tuvalet takımımız da mevcut. Termosifonun geleceği alan, çamaşır makinesinin geleceği alan burada. Banyo takımımız da burada konumlandırılmış. Seramikleri de güzel seçmişler. Tavanımız burada ince sıvayla yapılmış. Ve dediğim gibi ferah bir konumda güzel bir ev. 2+1 denize 800 metre, tam 800 metre mesafede. Ölçtünüz mü? Ölçtük. <laughs> Hemen geçelim arka tarafa. Şimdi arka tarafa girdiğimiz zaman da gördüğünüz gibi şöyle takribi 15 metrekare tekabül eden bir yatak odamız mevcut. Yatağı istediğiniz yere burada konumlandırabilirsiniz. Ama şöyle düşünmüşler. TV ünitesi yeri buraya konumlandırdığı için ister bu kısma ister de bu kısma yatağınızı rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Bahsettiğim gibi evin komple yerleri AGT marka laminat. Kaliteli malzeme bunlar. Kapılarımız lake doğrama olarak yapılmış. Sadece üstüne basa basa söylüyorum. Burada yapacağınız tek masraf boya, badana. O da takribi 20-25 bin gibi bir şey tutar ve piyasa masrafınız yok. Güzide pazarlığımız mevcut.
Hemen bu katta bulunan ikinci odamız. Ev gerçekten çok ferah çünkü dış cephesinin mantolaması iyi yapılmış. Hatta kullanılan malzeme dışarıda boya, jotun boya olarak kullanıldığı zaman da burada çok yer sattık biz de. Güzel bir site içerisindeyiz. 12 dönüm arsa içerisinde havuzlu, otoparklı, güvenlikli, akabinde çocuklarınız için hemen dibimizde bir oyun parkı, basket, futbol sahası mevcut, doğanın eteklerinde dedik ve tekrar devam edelim. Yatak odamızdan bahsettik. Yatağımızın geleceği alan bu kısımda. Dolabı istediğiniz yere koyabilirsiniz. Biz bazen, bazen sizler için böyle yani dizayn ediyoruz evi ama tabii o takdir sizindir. Kendi zevkiniz doğrultusunda istediğiniz bir şekilde evinizi dizayn edebilirsiniz. Tekrardan alıp dışarı çıkalım. Videomuzu da orada sonlandıralım. Havuzun başına doğru yavaş yavaş yürüyelim abicim. Orada da videomuzu sonlandırırız. Bahsettiğim gibi 12 dönüm arsa içerisinde bahçe katı, kat mülkiyeti alınmış, iskanı mevcut. Hiçbir evrak eksikliği bulunmamakta. Güzel bir daire. Akbük'ün yeni yapılan en şık sitelerinden bir tanesi. Malzeme işçilik bakımından da çok güzel. Yani şöyle görüyorsunuz. Çatı katı olsun mesela. Şöyle izah edeyim. Buranın yapım aşamasında hava sıcak olduğu zaman ustalar burada çatı katına gidiyordu. Hatta biz de burada misafir gezdirirken eğer burada şayet biz de yukarı kaçıyorduk. Çünkü çatı katları çok serin oluyor. Evlerin içerisinde serin. İç cephesi, dış cephesinin mantolaması iyi yapılmış. Şöyle yavaş yavaş devam edelim. Havuz alanımızın orada sonlandıralım. Hemen gördüğünüz gibi sağ kısmımız burada çocuklar için oyun sahası. Burası basket futbol sahası, aile sitesi. 90 tane daire var. Aidatı 1000 TL. Karşı şöyle doğu cephemize baktığımız zaman Akbük'ün eşsiz ormanlarını görebileceksiniz ve her yere de yürüme mesafesinde. Havuz kullanım alanımız hemen burası. Onun arkasında güvenliğimizin evi mevcut. Daha evvelden arka kısmına şöyle bir kafeterya gibi düşüneceklerdi. Ama o ne oldu bilmiyorum. Belki ileride o da olabilir. Şurada şöyle gördüğünüz gibi site hane halkına yeterli seviyede bir havuz alanımız mevcut. Hemen şu arkamızdaki bloğun arkasında başka bir inşaat alanımız bulunmamakta. Direkt doğanın içerisinde. Denize 800 metre mesafede kurumsal marketler ve salı pazarı dibimizde. Bahçe katı güzel bir daire. Sitemiz gerçekten fevkinin fevkaladesine. Drone görüntülerini çekip zaten ekleyeceğim. Fiyatımız 4 milyon 950 bin. Hiçbir evrak eksiği bulunmamakta. Umarım biz de size evimizi güzel bir şekilde arz edebilmişizdir. Ben Ulaş Emlak'tan Onur Yüceliş. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Hayallerinize bizimle ulaşmak dileğiyle başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.